Merhabalar. Amerika'da ürün satmak istiyorsunuz. Özellikle kişiselleştirilmiş ürünler satmak istiyorsunuz. Ama bunu nasıl yapacağınızı bilmiyor musunuz? Veyahut da kişiselleştirilmiş ürünler satmak istiyorsunuz ama bir production partneriniz yok mu? Alpidi size bu soruların çözümünü sunar. Alpidi sizi inventory ile uğraşmadan, herhangi bir envanter tutmadan, herhangi bir e, production'a yani üretime mecbur bırakmadan, paketleme veyahut da postalama gibi işlerden de kurtararak sadece e, müşterilerinize kendi dizaynlarınızı veyahut da kendi ürünlerinizi sergilemenizi, sadece satışa odaklanmanızı e, sağlayan bir platformdur. Alpidi'de üretici ortaklarının e, bulunduğu portfolyolardan e, üreticilerinizi seçersiniz. Hangi ürünleri sattığını kontrol edersiniz. Fiyatlarını görürsünüz. Paketleme ücretlerini görürsünüz. Ve ürünlerinizi belirledikten sonra onlar için Etsy dükkanı açarsınız ve açtığınız Etsy dükkanlarından herhangi bir sipariş geldiğinde önceden seçtiğiniz veya sonra karar vereceğiniz üretici ortaklarınıza göndererek satışınızı gerçekleştirebilir ve Amerika pazarında kişiselleştirilmiş ürünlerinizi satarak dünyanın her yerinden para kazanabilirsiniz. Hadi şimdi Alpidi'de nasıl hesap açılır onu görelim. Ben örnek olsun diye temp email yani temporary geçici e-mail kullanacağım. Sizin gerçek e-mail kullanmanız önerilir. İlk girdiğimizde görüyoruz sisteme on dokuz tane dükkan bağlanmış. Şu anda ise on üç tane production partner yani üretici ortağımız var ve sekiz binden fazla ürün Alpidi aracılığıyla üretilebilir durumda. Sign up diyoruz. Sign up'tan burada rol seçiyoruz ve Shop Owner kısmını seçiyoruz. Yani biz Etsy'deki dükkan sahibi olmak istiyoruz. Etsy'de satıcı kişi olacağız. Buraya e, örnek bilgileri e, yazacağım. E, örnek veriyorum. E, bu test name olsun. Bu da test last name olsun. Fark etmez. Yapmış olduğumuz, açmış olduğumuz e-maili de buraya girdikten sonra bir e, telefon numarası yazıyoruz. Telefon numaramızı e, telefon numaramızı yazdıktan sonra eğer referral kodunuz varsa referral kodu yazabilirsiniz. Eğer bir arkadaşınız size bir dükkan, bir üretici veya bir arkadaşınız size referral kodu verdiyse onu buraya girebilirsiniz. Şifrenizi de girdikten sonra Şifrenizi de girdikten sonra Terms and Condition'ı e, okuyabilirsiniz ve onayladığınız takdirde giriş yapabilirsiniz. Account'unuz gördüğünüz gibi account'unuz create edildi ve size bir e-mail geldi diyor. E-mailimizi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir e-mail alacaksınız. Aldığınız e-mailde sizin adınız ve confirm button'ı, yani e, hesabı onaylama tuşu çıktı. Buna tıkladığınız takdirde e, buraya gelmiş olursunuz. E-mailimizi yazdık ve şifremizi yazdığımız takdirde hesaba giriş yapabiliriz. Hesaba giriş yaptıktan sonra ilk açılan sayfa setting sayfasıdır. Bu sayfada biraz durmanızı ve e, buradan e, istediğiniz kadar dükkanı seçmenizi tavsiye ediyorum. E, şimdilik bu dükkanları seçmiş olalım. Örnek hepsini de seçebilirsiniz. Bu dükkanlardan bir tanesi, bir tane de e, default dükkan seç, seçmemiz gerekecek. Çünkü bunlar bizim hangi dükkanlarla çalışmak istediğimizi, hangi dükkanların portfolyosunu görmek istediğimizi gösteriyor. İkinci yapacağımız iş ise burada portfolyo kısmına tıklamak. Şimdi gördüğünüz gibi portfolyo kısmında bizim orada favorilere aldığımız dükkanları görüyoruz, üreticileri görüyoruz. Bu favorilere aldığımız dükkanlar arasında siz, örnek veriyorum, mesela bu dükkan. Bu dükkanla alakalı bilgileri burada edinebilirsiniz. Burada görürsünüz. Bu dükkanın sisteme ne zaman kayıt olduğunu, şimdiye kadarki üretim süresini ve başarı oranlarını da görebilirsiniz. Örnek veriyorum. Mesela Ella Print. Ella Print sisteme yirmi üç gün önce girmiş. Bir ürünü maksimum üç günde üreteceğini söz vermiş. Şimdiye kadarki ortalama üretim süresi ise her bir ürün için bir saat on dakikaymış ve üç günden kısa üretme süresi ise yüzde yüzmüş. Demek oluyor ki Ella Print'e gönderdiğiniz ürünler üç günden kısa sürede, ortalamada ise bir gün on saat içinde hazırlanıp kargoya verilmiş oluyor. Buradan product type'larını e, görüyorsunuz. E, tişört veya hoodie e, kategorisinde e, ürünlerin hepsinin kategorisi burada var. Gördüğünüz gibi örnek veriyorum, tişörtü seçtik. O tişört kategorisinde renklerin her birinin e, örnekleriyle beraber bütün renkleri yüklenmiş olan, sisteme yüklenmiş olan renkleri görebiliyorsunuz. Ve bununla beraber de bütün size'ları da ebatları da bu, bu tarafta görüyorsunuz. Herhangi bir tanesinin üzerine geldiğinizde ise bu ürünün kaç paraya üretildiğini, paketleme ücretinin kaç olduğunu, aynı paketin içinde ikinci bir ürün olduğunda kaç paraya e, ilave paketleme ücreti alınacağını ve e, o ürünün ağırlığını ve kutulama, paketleme ebatlarının nasıl olduğunu sistemden kontrol edebilirsiniz. Buna göre kendi listelerinizi ne satacağınıza bu envanterden seçerek listelerinizi belirledikten sonra Etsy dükkanınızı açmaya başlayabilirsiniz. Ama tavsiyemiz ilk önce ne satacağınıza karar vermeniz. Başka bir örnek verelim. Mesela Hula Home Living'de ise hangi ürünler varmış? Ma- matras ped varmış. Ee, bu dükkanla, bu üreticiyle alakalı bilgileri buradan okuyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yün, e, battaniye, yorgan, matras e, satıyor. Matras ped satıyor. Yatak pedi. E, matras pedlerinin ebatları burada. Gördüğünüz gibi örnek resimleri burada. E, ve gördüğünüz gibi e, üretim maliyetlerinin ne kadar olduğunu, paketleme maliyetlerinin ne kadar olduğunu, paket ebatlarının ve ürün ağırlığının ne kadar olduğunu hepsini burada görebiliyorsunuz. E, yastıklarla alakalı detaylar burada, e, yorganla alakalı ise detaylar burada. Gördüğünüz gibi hem e, isterseniz örnek resimler, e, isterseniz de her birinin e, üretim maliyetini, paketleme maliyetini ve ürün ağırlıklarını, paket e, ebatlarını buradan görebilirsiniz. E, bu detayları aldıktan sonra e, hangi kategoride dükkanı açmak istediğinize karar verip e, Etsy için resimlerinizi, listinglerinizi hazırlamaya başlayabilirsiniz. E, tişörtle alakalı e, kaliteli mock-up'lar almanızı tavsiye ederim. Kaliteli mock-up'lar alıp o kaliteli mock-up'lar üzerinde canlı manken bulunduran mock-up'lar üzerine kendi dizaynlarınızı koyarak sergilemeniz gerekmektedir. Peki bu şekilde sabit ürünlerde Wool Home Living gibi mesela yün battaniye satan resimlerde ise bu resimleri üzerine kendi logonuzu, kendi ambleminizi koyarak, zenginleştirerek bu ürünleri farklılaştırarak koymanızı tavsiye ederiz. Çünkü Etsy algoritmasında aynı resimleri kullandığınızı Etsy anlayabilir ve bu sizin dükkanınız için sağlıklı bir puan olmaz. Dolayısıyla bu resimleri kullanabilirsiniz ama kesinlikle değiştirmenizi öneriyoruz. Bu resimlerin sağına soluna logo ekleyebilirsiniz, arka planını değiştirebilirsiniz gibi değişiklikler yapmanızı tavsiye ederiz. Diğer dükkanların ürünlerini de bakıp inceleyip bu ürünleri de satmak isterseniz bu kategorilerle de alakalı dükkanlar açabilirsiniz. Evet, um, nasıl başlayacağım sorusunun cevabını vermiş olduk. Özetleyecek olursak ilk önce Alpidi'den bir hesap açıyoruz. Sonra e, mümkün olduğu kadar Üreticiyi seçiyoruz. Seçtiğimiz üreticileri, seçtiğimiz üreticilerin portfolyolarına bakıyoruz. Sonra ne satmak istediğimize, birden fazla dükkan da açabilirsiniz. E, Etsy buna müsaade ediyor. E, bu, bu konuda problem yok. E, ne satmak istediğinize karar verip listinglerinizi yapmak için listelerinizi ve listelerin altındaki opsiyonları belirliyoruz. Resimlerimizi de hazırladıktan sonra Etsy'de hesap açabiliriz. Bir diğer videomuzda bahsettiğimiz gibi Etsy'de hesap açarken banka bilgileri girmeniz lazım. Banka bilgileri için ise cenoa nokta com sitesinden Amerika'da dolar hesabını kolaylıkla açabilirsiniz. İyi kazançlar dilerim.